İkinci bölümünü daha şimdi çekmemize rağmen kanalın en psikopatça serisi olma potansiyeline sahip olan Cumali serisinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Birinci bölümü izlediyseniz konuya hakim olacağınızdan konuyu çok kısacık anlatacağım. Cumali kırılması imkansız bir yumurta ve bizse yumurtayı kırmaya çalışıyoruz. Nasıl kırılacağını ise siz yorumlarınızla belirliyorsunuz. Bugün birinci bölüme gelen yorumları Cumali üzerinde test edeceğiz. Ona Steve fırlat. Basit şeyler derken daha normal şeyler bekliyordum ama peki. Cumali'de fiziksel bir hasar yok. Deney başarısız. Birisi Cumali'ye bozuka at demiş ama bozukayla Cumali'ye ateş et dememiş. O yüzden ben de fırlatacağım. Cumali'de fiziksel hasar yok. Deney başarısız. Cumali'nin kafasına mister Beast'teki on bin dolarlık sığınağı at. Bu birinci bölüm için biraz abartı olacağından normal bir kulübeyi Cumali'nin kafasına atacağım. Deney başarısız. Sıradaki yorum arkadaşımın kanalı olan Alpnodens kanalından. Benim Mahmut pençe atsın demiş. Mahmut'u tanımıyorsanız Alpnodens'in kanalını açıklamaya bıraktım. Onun kanalındaki son atılan videonun Mahmut karakterinin pençe atmasını istemiş. Açıklamadan da videoya bakabilirsiniz. O zaman hadi test edelim. Cumali'ye yine batır. Sonunda normal bir yorum. Devamı çok normal değilmiş ama biz normal olan kısmına odaklanalım. O zaman hadi deneye geçelim. Ne oldu Cumali? Cumali biraz daha tutamaz mısın? Cumali çekimdeyiz, farkındasın değil mi? Ama çok sıkıştım. Cumali, buranın kuralları var ve uymak zorundasın.
İstesen de istemesen de.
Tamam ama hızlı ol. Evet, hadi deneyelim. Evet, ilk defa Cumali'ye acı çektirmeyi başardık. Cumali'ye tahtayla vur. Başardık lan. Cumali'yi yaraladık. Seni salak. Bir dahaki bölümde Cumali'nin üzerinde test etmek istediğiniz şeyi yorumlara yazın. Bense bir dahaki bölüm onu test edeyim. Biraz da abartabilirsiniz. Yani Cumali'ye balyozla vur falan diyebilirsiniz. Ayrıca abartı olduğu için yorumunu almadığım kişiler üzülmesin. Dördüncü bölümde ya da sonrasında onların yorumlarını da uygulayacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.